Bu niye böyle yatıyor ya? Küsmüş.
Mezarlık size emanet böyle.
Kolay gelsin.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Müze kart geçerli mi?
Geçerli. Müze kartlarınızı gösterin, giriş yapın. Buyurun.
Tamam mı?
Ben alıp geleyim arabadan o zaman.
Tamam, mümkünse. Buyurun.
Bu tüneller Roma zamanında sel ve taşkınları önlemek için yapılmış. Şu an bu tünelleri böyle sarmaşıklar, yeşil yeşil çok güzel otlar kaplamış. O yüzden yani şu an o kadar mükemmel gözüküyor ki çevre. Ne oldu? Dur.
Onun boyu belli işte, düzeltmemiştim, görmüyor musun?
O su yapıyor ne?
Şu şekil nasıl veriyor hani böyle?
Su su.
Hayır, burası sel ve taşkınları önlemek için Romalılar tarafından açılmış. Su yolu değişsin diye.
Anlamıyorum da.
Buralar hep elle yapmışlar.
Diyorum işte Ermen, Alperen diyor ki hayır.
Nasıl yapmışlar?
Doğa yapmış.
Su su.
Böyle dümdüz mü yapar Alperen?
Buna neye dayanarak acaba söylüyorsun?
Su geliyor böyle vura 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 de, ne demişler bak.
Hayır, şurayı, şurayı su yapar mı sence?
Ha, ne demişler? Tam neydi?
İnsanı ne duvarı gam mı yıkar?
Hayır ya.
Hı.
Azimle sıçan mermeri deler.
İşte.
Su.
<laughs>
Tabii su kadar azimli hiçbir şey yok şu an dünyada.
Su da deler ama
Şimdi böyle bir yere girdik. Köprüden sonra. Oo.
Merhaba.
Merhaba.
Burada suyun içinden gidilebiliyormuş.
Ciddi misin?
Bak merdiven yapmışlar buraya.
Vay canına.
İncecik yerden nasıl inip çıkıyorlarmış ya.
Şuradan inip çıkıyorlarmış ve e, sanırım bunun ileri ay bunun bunun ilerisine gidebilmek için bu sudan yürünüyormuş.
O yüzden bak ben size diyorum Osman.
Buradaydık, biraz dinlendik. Şimdi geri dönüyoruz. Önümüzde bir genç kafile var. Biz onları takip ediyoruz.
No, yeah, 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 baby. Day to night to morning, keeping me in the moment. I'd let you, I had known it. Why don't you say so? Didn't even notice, no punches that to roll with. You got to keep me focused, you want it, say so. Day to night to morning, keeping me in the moment. I let you, I had known it. Why don't you say so? Didn't even notice, no punches that to roll with. You got to keep me focused, you want it, say so. It's been a long time since you
Bu caminin adı Habibi Neccar. Bu caminin adı şuradan geliyormuş. Hristiyanlığı ilk Antakya'da o inanmış.
Eski olduğu için ibadet
Bu şekilde burayı yapmışlar. Bayağı önceden zaten.
dışarıda yapılıyor baksana.
Bu şekilde burayı gezmeye geldik. Hepsi zaten birbirine yakın olduğu için gezip gidelim bakalım bir.
and we can dance all day around it. If you frontin', I'll be bouncing. If you want it, scream and shout, baby. Before I leave you dry, day to night to morning.
Abilerim dışarıdan gelmiş. Yemek yiyeceklerse önlerdir bak. Buyurun, yardımcı olur abi.
Hayırlı işler, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler usta, kolay gelsin.
If you want it, scream and shout, baby.
Çok duygusal. Şu anda bir milyar istesem verir. Diyorum ki Hatay'da askerlik yapmış ya baba, çok duygusal, bir milyar istesem verir.
Evet, şimdi Hatay'da yemeği, buranın meşhur yemeklerini yiyoruz. Böyle bir dürüm var. Bakalım bu nasıl? Bu köfte. Köfte dürüm herhalde, değil mi? Bu da açık ayran.
Acı.
Ne? Ben ben acı yemem.
Az acılı dedik ya.
Day to night to morning, keeping me in the moment. I'd let you, I had known it. Why don't you say so? Didn't even notice, no punches that to roll with. You got to keep me focused, you want it, say so. Day to night to morning, keeping me.